Merhaba arkadaşlar. Bugün 366 günden sonra Stumble Guys oynayacağım. Daha önce de oynadığım oldu. İki video gönderdim. Bu da 3. Bu da Samurai'ye benzer bir karakter seçtim. Oyuncular 32'den 24'e çıkmış. Çoktan biliyorum. Daha yeni öğrendim. Maceraya hazır olun. Bugün ben kazanacağım. Üçüncü galibiyetimi alacağım. Videolarda kadar. Süper slide. Beklediğim gibi. Keşke yaz gelsin. Vay! Oyun geliyor la. Oyun geliyor. Uhu. Gidiyorum. Hızlı bir başlangıç. Başlangıç yani ya. Kelime karıştırıyorum. Türkçem gitti. Woohoo! Gidiyorum. Hadi hadi. Başka hesaptan oynuyorum bir de. Ana hesabım çok iyi çünkü. Oh, birinci olabilir miyim? Aga be. Aga be. Oha ama ya. Yuh yuh. Birincilikten beşinciliğe düştüm ya. Adamları istiyorum. Kertenkele daha burada bekliyormuş. Mandır bu da ya. Bir de kertenkele özel bir karakter. Özel bir karakterle saf hareketler kötü bir gösteriştir. Ve 12 kişi kaldık. Ben hayattayım. Palyaçonun yanındayım. Ben şu dinozorun ikisinin ortasındayım. Lütfen telefon gelmesin ama. Yes be. Bir kere finalde kazandığım geldi. O final iyiydi ya. Aga be. Aradan 366 gün geçti. Ay, ama bu finali de hiç unutmam. Ay. Bir anda internet yavaşladı. Gidiyor bu da. Endişelendim, hırslandım. Eğlenirsem. Hay. Hay Allah ya. Hayır. Ben böyle dondurma şeylerini pek sevmiyorum ya. Ama yiyecek severim. Allah. Oh.
Yes be. Bu oyun zorluydu. Bir çıktım bir gittim, bir çıktım bir gittim. Ama son 6'dayım ya. Eskiden son 8'de falan kalıyordum 30 kişi olduğunda. Palyaço hala var. Dinozor elenmiş. Dinozor düştü. Oy, final. İyi parkur ama. Final için. Bu anı hiç unutmayacağım. Buna çocuk yemin ediyorum. <laughs> Zaten ben gerçek yüzümü gösterdim. Hayır ya. Gittim en arkadan başladım. Bu anı kazanmam lazım. 6. 5, 4. 4. sıradayım. Ay! O şey beni düşürdü ya. Hayatta kazanamam artık. Hain ya. Şöyle bir kestirme yok. Birinci galiba orada. Gidiyorum. Kaçıncı sıradayım bilmiyorum. Vay ya. Kazanırsam çıldırırım yemin ederim. Şu an herhalde 2 falandır. Orada biri yok galiba. Ne? Hayır. İlk defa kaybettim. Yok artık. Aga be. Kaybettik değil mi? Neyse be. Ama iyi mücadeleydi.